İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Destek verdikleri için sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün 18 Ocak Perşembe günü 2024. Şöyle fincanınızı açtım. Sanki böyle bir <clears throat> yıkılmış, böyle kenara doğru hayalleri alt üst olmuş biri var. Böyle yan yatmış. Hayalleri alt üst olmuş biri var. Şu anlık bir sessiz bir zaman geçirecek. Ondan sonra bir diriliş olacak ama yüzü belli olmamış bunun. Bayan mı erkek mi? Yüzü belli olmamış biri var. Kucağında hediyelerle giden bir erkek yüzü çıktı. Kucağında hediyelerle gidiyor bir yere doğru, bir bayanın evine doğru gidiyor bu. Bu sizsiniz ya da düşündüğünüz kişi de olabilir. Ama etrafında da çok bayan var. Gözü olan çok fazla. Bu kişiyi elinizde çok fazla sıkı tutmanız gerekiyor. Sevgiyle, şefkatle kaçırmamanız için. Cömert bir kişi. Ağladıklarınız bu böyle boşa olacak ağladığınız. Bunlar sevinç gözyaşına dönecek aslında. Gözünüzle gördükçe yüreğiniz eriyor sizin. İçiniz eriyor. Keşke gözümün önünde olmasaydı da unutsaydım diye. İçinizde bir kıpırtılar bitmemiş hala. Çünkü gördükçe böyle içiniz böyle bir kıpır kıpır oluyor. Kısa kısa yollarınız var. Kısa kısa yollara gideceksiniz. Hayallerinize o kadar yakınsınız ki an meselesi her şey. Önünüzde büyük büyük bir makinalar alacaksınız. <clears throat> İşinizle bağlantılı bu. Yani bu makineler alacaksınız. İki erkek bir bayan gidiyorsunuz. Bir şey kurmak için, iş yeri kurmak için bu kafanızı artık koymuşsunuz. Bunu hiç kimse şekilde sizi vazgeçirttiremeyecekler bu işten. Yoldan iki kişi bekliyor sizi. Yoldan sürekli arıyorlar, gelin gelin diye gideceksiniz de. İşlerinizin yoğunluğundan bir yere kıpırdayamıyorsunuz aslında. Bir yere kıpırdayamıyorsunuz. Çok çağıranınız var ama işler yoğun olduğu için çok nadir gidiyorsunuz. Güçlü kuvvetli bir kişi çıkacak karşınıza. Size hem maddi hem manevi destekleri olacak. Bu arkadaşlık aslında aşka da dönüşebilir. <clears throat> Bu tanışma, bu iyilik, bu iyiliğin arkası aşka da dönüşebilir. Bana bakmaz o dediğiniz bir kişi var. Gözünüzde ne kadar büyüttüyseniz, yukarılarda gördüyseniz onu, bu bana bakmaz, beni beğenmez diyorsunuz yani. Aklınızdan geçirdiğiniz, kalbinizden geçirdiğiniz bir şeyler bunlar.
Siz güçlü olursanız herkes güçlü olacak. Kendinizi bırakırsanız herkes çökecek. Size bakan, çünkü gözleri sizin üstünüzde olan çok kişi var. Hem de sorumluluklarınız da çok fazla. Kendi böyle dengi dengine, kendine yakın mesleği, dengi dengine birisini isteyen biri var burada. Yani aşağısını istemiyor. Fikirleri baştan böyle yani. Ben bu kadar kazancım, bu kadar kazancı olan kişi bana talip çıksın, böyle bir kişiyle tanışmak istiyorum diyen bir bayan yüzü çıktı. Çünkü hep sorunlarla ve problemlerle karşılaşacağını düşünüyor. Daha önce de böyle olmuş zaten. Yani anlayış olmasını ve maddi olarak kimse kimseye zarar vermesin diye düşüncesi böyle ailesinden sanki de tembihleniyor gibi. Onca emek boşa gitmiş çöpe. O kadar çıkmışsınız, gezmişsiniz, her şeyi güzel yaşamışsınız ama aileler hayır deyince orada kalmış. Ailesinin ağzına bakınca sizin iş, nişan, evlilik işi kalmış. Para için birbirini suçlayan bir bayan bir erkek var. Sürekli birbirlerini suçluyorlar gibi. Senin yüzünden oldu, senin yüzünden oldu. Böyle bir suçlama var. Onca yaşadıklarınız geride kalacak. Üstünü bir kürek toprakla atacaksınız. Mutsuzlukları, yaşadıklarınızı, o kötü enerjileri. İki tane büyük kapınız açılacak sizin. Biri küçük, biri büyük ama maddi manevi çok mutlu olacaksınız. Sürekli eşiyle övünen bir bayan var ama iç dünyası öyle değil. Herkese karşı çok iyiyiz, çok mutluyuz, çok süperiz, işte maddi manevi on numarayız diye anlatıyor ama bu erkek eşi ne haneye giriyor doğru dürüst ne de hep sürekli seyahatte. İki tatlı sözle her şeye kanıyor ama işi dışarıda çeviriyor. Şehir dışında, seyahatlere gittiği dönemlerde. Aslında iç dünyası öyle değil. Gerçeklerle her an yüzleşmesi an meselesi. Çok fazla inandığından ya da kendini mutlu hissediyor şu an. Ama şu an bir mutluluk yok. Sakladığı bir şeyler var. O gerçekler çıkacak bir ortaya. Aniden bir boşanma kağıdıyla. Mutluluğunuzun bozulmaması için elinizden geleni yapmışsınız ama iki tarafında sağlam ilerlemesi gerekiyor burada.
Bir telefon gelecek. O telefondan sonra sizin çok mutluluğunuz olacak. Bu telefon 5 kişiyi bir araya getirecek. İmzalar atılıyor burada. 5-6 kişi. Belki 5-6 kişi imza atmayabilir ama yanınızda gelenler olabilir ama toplamda 5-6 kişi var. Toplanacak burada. İmzalar attıktan sonra herkes payını alacak burada. Ortak bir şeyi satıyorsunuz ya da <clears throat> miraslık bir olay da olabilir. Her gününüz böyle neşeli geçecek. Her gününüz huzurlu geçecek. Doğru insanla aynı şekilde aynı yolda yürüyünce. İşte burada bir şeyi anlayamıyorsunuz siz. Şöyle bir geziyorsunuz, dolaşıyorsunuz, tamam bir şeyleri yaşıyorsunuz. Aradığınız zaman ulaşamıyorsunuz. Evini bilmiyorsunuz, borcunu bilmiyorsunuz, ailesini bilmiyorsunuz. Yani bununla ne kadar bir ömür boyu devam edebilir? Ömür boyu devam edebilir mi? Edemez. Çünkü orada net olmayan hiçbir şekilde evliliğe gitmez. Gitse de zaten bir yerde tökezleme olur. Yani o evlilikte de tökezleme olur. Her şey net olmadığı sürece. Böyle bileğini gösteren bir bayan var. Hadi gelin de beni yenin diye. Maddi manevi. 10 kişi gelse 10-20 kişinin üstesinden gelirim diyen bir bayan yüzü çıktı. Maddi manevi her sorun problemin anahtarı bende diye. Saçları toplu bir bayan yüzü çıktı. Durmadan sizin yüzünüze bakıyor. Durmadan yüzünüze bakıyor ama kıvılcımlanıp böyle alevlenecek bir aşk var. Sağlığına çok dikkat eden biri var. Burada kendine ilk önce sağlığım çok önemli diye çok iyi bakıyor bu kişi kendine. Sağlık yönünden. İlk önce sağlık, arkası olur gider diye. <coughs> Bavullarıyla gelen birileri var burada. Hediyelere boğacaklar sizi. Uzaktan geliyorlar bunlar. Uçakla gitmişsiniz ama hüzünlü bir şekilde dönmüşsünüz döndüğünüz yoldan. Uçakla bir yerlere gitmişsiniz siz. Ü harfi sizi çok düşünür olmuş bu ara. Vicdan azabı çekiyor. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir ama içinde hüzün var, sizi düşünüyor. Vicdan azabı çekiyor, demek ki ortada bıraktı sizi. Bu oğlunuz, kızınız, anneniz, babanız, sevdiğiniz de olabilir. Elini kalbine koymuş çünkü.
Çok üst düzeyde bir görüşmeleriniz olacak sizin işle alakalı. Üst düzeyde bir şeyler konuşup sorunu çözeceksiniz. Sizi farklı bir yere alabilir bölüm olarak. Böyle havayı koklayan birisi var. Bakalım buradan bir ne iş çıkartabiliriz diye. İlk gittiği zaman, ortama girdiği zaman havayı kokluyor ve <clears throat> ne iş çıkartırız, neyi ne şekilde döndürürüz diye hep iş ve para kazanma bir şeylerini daha çok düşünüyor bu kişi. Tam bir ayınız alışverişle geçecek. Bir ayınız tam dolu dolu ama işinizi de yapıyorsunuz ama bu bir ayın, bu Ocak ayında değil yalnız. Mart ayında, Şubat'ın sonu Mart ayında bir ayınız dolu dolu alışverişle geçecek. Evinizi mi, arabanızı mı, eşyanızı mı ya da evlendiğiniz evi dayayıp döşeyecek misiniz? Yani hep bir ayınız dolu dolu geçecek. <clears throat> Tatlı telaş olacak hanenizin içinde. Bir erkeğin üstünde yapılmadık bir şey bırakılmamış bir bayan tarafından. Gün yüzü görmesin veya maddi manevi çöksün diye. Hep tazeleme var. Gidip gidip tazeleme. Ben sizin bu işinizi yapacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım demiş ama olmamış, yapamamış. Karşı taraf sözünü tutamamış. Gerçekleşmemiş beklentileriniz. Kaçmayı tercih eden bir bayan yüzü çıktı. Siz üstüne üstüne gidiyorsunuz, o arkasını dönüp geçiyor. Görmemezlikten geliyor. Bir türlü kabul etmiyor bazı şeyleri. İkna etmeniz çok zor. Başkalarının dediğine inanmış bir kere. Rahat rahat kafanızı yastığa koyacaksınız. <clears throat> Çünkü artık umduğunuzu bulduğunuz için. Ben şimdi yaşamaya başladım diyeceksiniz. Onca çalkantıdan sonra.
Her ne kadar da atışsanız aynı hanenin içinde yine aranızda sevgi yok zannediyorsunuz ama sevginiz büyük sizin. İkinizin de karşılıklı birbirinize sevginiz büyük. Saygıyı evet ufak tefek kaçırmış olabilirsiniz. Ama sevginiz büyük. Beraber yine bir yerlere gideceksiniz. Ailenizin parçalanmasına müsaade etmeyeceksiniz. Ama burada bir hatalı bir erkek yüzü çıktı. Yani niye bana soğuk davranıyor? Niye arkasını dönüyor? Bir elinden tut, bir yemeğe götür, bir yürüyüşe götür, bir spora götür, bize vakit ayır. Ha, çalışıyor olsan da en azından onu iyi hissettirecek ne canın istiyor diye bir sor. İyi hissettirecek ne istiyor? Yani bunu sormak çok önemlidir. Burada soğukluğu siz bitireceksiniz yine ilginizle, sevginizle. Bir tapuyu istiyorsunuz ama vermemek için direnen bir kendi kan bağınızda bir kişi var. Vermiyor tapuyu. Sizin farklı planlarınız var. Bir şey yaptırma niyetindesiniz oraya. Vermiyor. Yani inatlaşan biri var. Kendi hakkınız değil. Yani <clears throat> belki güzelleştirmek için oraya para harcayacaksınız. Orası daha fazla üstün bir para yapacak ama izin vermiyorlar buna. Kendi paranızla farklı bir şeyler çıkartacaksınız ortaya. Çünkü karşı taraf direniyor. Sanki elinden alacakmışsınız gibi mi hissediyor? Kıyamıyor mu? Artık orada bir hem kendileri kaybediyorlar maddi yönden hem size kaybettiriyorlar. Yanlış kararlardan dolayı. Bir şeyleri gidip masa başında bir kişiye düzelttireceksiniz. Yapılmış bir hatalar var veya silinecek bir şeyler var. Onları bir düze çıkarttıracaksınız. Masa başında oturan bir kişiyle konuşuyorsunuz sanki. Ya bir borç olabilir bu ya da sildireceğiniz bir şeyler olabilir. Masanıza sanki aydınlatıcı alıyorsunuz. Bir lamba çıkmış. Sizin işiniz de aydınlanacak. Çalışma alanınız masa. Bu masada aydınlanacak, betbereket gelecek sizin. Bu masanın başında, sizin oturduğunuz masanın başında bir hanenize betbereket gelecek. Bir pişmanlık olmuş içinizde. Karşı tarafın evli olduğunu duyunca içinizde büyük bir pişmanlık olmuş. Ondan vazgeçittirmeye çalışan kişiler var size. Ama siz gene kalbinizi dinleyeceksiniz. Her şey nasip kısmet. Mantığınıza ne yatıyorsa o şekilde devam edeceksiniz. Sizin böyle giyimli, kuşamlı, güzel, bakımlı olmanıza tahammül edemiyor eşiniz. Söylüyor her defasında dikkatleri üzerine çekme diye.
Kendi kıskandığı için. Sevmese kıskanmaz zaten. Bir gömlek gibi bir şey almayı düşünüyor bir bayan bir erkeğe, bir hediye gidecek bir erkeğe. O haneden çıkan bir erkek tekrardan geri geliyor. Bavulunu toplamış. Bu süreç çok sancılı geçmiş sizin için ama belki bu sizsiniz, belki beklediğiniz kişi ama haneye doğru geliyor. Yine gidecek mi diye korkularınız var ama gitmeyecek. Temelli geliyor artık. Yani bir daha ayrılacağız diye düşünmeyin. Ona iyi bir ders olmuş bir şeyler var. Yani boşandıktan sonra zaten gerçek yüzü çıkar ya herkesin. İyisiyle kötüsüyle. O yüzden toparlayacak bu. Hatanın kendinde olduğunu anlamış bu erkek. <clears throat> Biriyle görüşmeme kararı alacaksınız. Bunun böyle bir ruh hali ne zaman değişecek diye bekliyorsunuz ama bu arkadaş gibi sanki sürekli ağlıyor. Sürekli gözyaşı var. Çok da uzun süredir tanıyorsunuz bu kişiyi. Yani onun ağlaması sizin psikolojinizi de etkiliyor, ruh halinizi etkiliyor. O yüzden birazcık uzaklaşacaksınız. Çok çabuk bazı şeylerden etkileniyor. Siz biraz daha güçlüsünüz, o biraz daha değil. O yüzden kenara çekileceksiniz. Benim de ruh halim birazcık bozulacak diye. Siz bir dünya göz kalan birileri var. Bayanlar birinizde çok güçlü olduğunuz için herkesten kendinizi sakınıyorsunuz. Yani kendiniz istemediğiniz için. Yani güçlü olduğunuz için, belki güzel olduğunuz için ama bütün gözler sizin üstünüze ve muhabbeti açmak isteyen çok fazla kişi var etrafınızda. Çok fazla böyle samimi olmadan gönderiyorsunuz birilerini. Çünkü yeni bir aşk macerasına istemiyorsunuz. Yani aşkla belki işiniz olmadığı için.
Omuzlarınızdaki yükü atacaksınız siz. Size sahiplenecek biri var. Artık hanenizde oğlunuz mu var, iki oğlunuz, iki kızınız mı var, kim varsa bütün sorumluluklarını yerine getirecek bir kişi çıkacak. Sizi tam bir aile gibi sahiplenecek dört dörtlük bir aile olacaksınız siz. Saygı olacak hanenin içinde. Gelip gidip sizin bir şeylerinizden isteyen birileri var. Evinizde bir şey görüyor, istiyor. Evinizde bir şey görüyor, istiyor. Yani bu alışkanlık haline gelmiş, artık bununla da yollarınızı ayırabilirsiniz. Bu arkadaş mı, akraba mı? Hani bir ihtiyacı olunur, istenir, iki istenir ama bu artık şey olmuş. İsteme alışkanlığı olmuş. En sevmediğiniz sizin de bazı şeyleriniz var. Elinizi ayağınızı hemen çekeceksiniz. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.